Azar'da bulduğum kızla arkadaşlar vs atacağım. Beni her öldürdüğünde sana 100 TL para vereceğim diyeceğim. Bakalım VS'yi kabul edecekler mi? PUBG Mobile oynuyor mu?
Hayır.
PUBG Mobile oynuyor musun?
Eskiden oynuyordum.
Memnun oldum. Oynayamayacaksak kaçıyorum.
Tamam. Hayır, gözlerim falan bende değil.
Gözlerim sende. Sana biraz sanırım yakın oynayacağız. Hayır, tavuğu da yedim. TL para kazandın canım benim. Hemen IBAN atar mısın? Gönderdim, bir kontrol eder misin? Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Azar'a gidiyorum ve Azar'da kız arattıracağım arkadaşlar. Jeton aldım bir sürü. Ve Azar'da bulduğum kızla arkadaşlar vs atacağım. Beni her öldürdüğünde sana 100 TL para vereceğim diyeceğim. Bakalım VS'yi kabul edecekler mi? Bakalım neler olacak. Bu tarz videonun devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz TG Ordusu tekrardan geri dönüyor. Bol bol yorum atıp bol bol like atmayı unutmayalım. Kanalımıza da hala abone olmadıysanız abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler diliyorum. Hello.
Hello.
Ne hellosu ya, TR'desin.
Sen kimsin?
Gel. Dur.
Selamünaleyküm.
Günaydın.
Tugay Bey merhaba.
Merhaba, sesim geliyor mu?
Sesiniz hiç gelmiyor.
Ayarlamaya çalışıyorum.
Siz yayında mısınız?
Yok.
Ses hiç yok, yemin ediyorum hiç yok.
Aa, Tugay. <laughs> Tanıyor musun bunu?
PUBG oynuyor mu?
Evet.
Valla. PUBG oynayalım mı?
Ama şu an işteyim.
PUBG oynayacağım da böyle buradan bulduğum biriyle denk gelmedi bir türlü.
Ama maalesef ya. Şu an şeyde misin peki? Videoda mısın yoksa?
Videodayım, paylaşmak istemezsen paylaşmam. Zaten paylaşmayacağım galiba.
<laughs> Oynamayacağım için mi? Tamam, oynayacağım söz.
Nasıl oynayacaksın?
Hiç iyi oynamıyorum bu arada, biliyor musun?
Hiç önemli değil. PUBG oynayalım yeter. Ya bir dakika, burada havai fişek falan patlıyor. Bunlar ne alaka?
Bilmiyorum, ben de sen yaptın zannettim.
Ben de, sen de görüyorsun değil mi patladığını?
Evet, gördüm gördüm.
Dur bakayım lan, ben buradan bir şey mi açtım? Nerede oturuyorsun?
Bursa. Çok seviyormuşsun gibi geldi de sen nerede?
Yok. Nasıl, ben İstanbul'dayım ya.
Doğru, nasıl bilmem ya. O kadar fanınım, nasıl bilmiyorum.
Ne zamandır takip ediyorsun?
Yani takip etmiyorum ama çok izliyorum videolarını. Kardeşlerim de çok izliyor.
Valla ya, alnımın şurada şey çıkmış ya.
Ya tüh ya, ne yapacağız şimdi?
Sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım, çalışıyordum, canım sıkıldı, girdim.
Küfür eden oluyor mu? Doğru söyle. Yemin et.
Tabii ki. <laughs> Çok değişik insanlar denk geliyor da bazıları çok komik oluyor o yüzden.
İlk defa girdim biliyor musun?
İlk defa mı?
Yemin ederim. Yani şöyle.
Evet, aynı şeyi söylüyor.
Nasıl?
Bütün erkekler aynı yalanı söylüyor.
Yok yok, şöyle ilk defa girdim dediğim. Tabii ki de önceden illaki girmişimdir de. İşte video falan vesaire olursa.
Senin yaşın kaçtı bu arada?
Kaç gösteriyorum? Soruya nasıl? <laughs>
Sanki sen çok küçük duruyordun ama senin yaşın biraz büyükmüş. Yani büyükler 25 falan mıydın sen?
Tamam.
Kaçtın, 24 mü?
Yok, kaç gösteriyorum?
23 bence. Ama sen büyüksün biliyorum.
Tamam. 30.
Bak işte. Bak işte. 30 duruyor mu hiç?
Duruyor ya, abartma.
Vallahi durmuyorsun. Başka diyen olmadı mı böyle?
Ya herkes diyor da.
Tam mütevazisin.
Ve o mütevazilikten şey oluyor. Sen kaç yaşındasın?
22.
Dur lan, tahmin <laughs> edecektim.
Bir an sorunca böyle.
Tamam, PUBG oynuyoruz mu oynamıyoruz mu?
Ama PUBG adımı bilmiyorum ki ya, hatırlayamadım şu an. Ama şu an oynamam ben. Oynayamam işteyim. Eğer kendine iyi bak, tanıştığıma memnun oldum.
Bak ben küfür etmedim. Diğerlerinden farklıyım.
Teşekkür ederim ya.
Eyvallah kanka.
Merhaba, yayıncı mısın?
Yayıncıyım ama yayında değilim.
Yalan.
Vallahi değilim.
Yalancı.
Yemin ederim.
Neredesin o zaman şu an?
Videodayım.
Ha, ne videosu?
<laughs> Şey çekiyordum ya. PUBG Mobile oynuyor mu?
Hayır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O ünlü YouTuber değil misin sen ya?
Ne yapıyorsun?
İyi çalışıyorum, sen?
PUBG oynayacak birini arıyordum. Ya amına. Selamünaleyküm.
Ananı satayım ya. Ya hayır.
Ne oldu?
Tanıdın mı? Tugay Gök. Ama sen yayındasın ya.
Yayında değilim.
Yayındasın.
Vallahi değilim.
Tugay her seferinde böyle yapıyorsun.
Kur'an çarpsın değilim ya.
Yayındasın.
İnsanlara güven verdim. Vallahi değilim. Kur'an çarpsın.
Vallahi bak yayındasın.
Bak yayındaysan bak o zaman. Madem takip edeceğim bak.
Ay takip etmiyorum ki seni.
Tamam. Yayında değilim vallahi.
Yalan söyleme.
Sadece PUBG Mobile oynayacak bir vatandaş arıyordum.
Ne yapacağım?
Sadece PUBG Mobile oynayan bir vatandaş arıyordum.
Ya ben oynamıyorum.
Tamam.
Benim işim başımdan aşkın.
Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Ben de görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.
Aha Tugay Gök.
Selamun aleyküm, merhaba.
Oha abi.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Canlı yayında mısın?
Ya şimdi ben buraya geldim. Yok yayında değilim. Ben buraya geldim. PUBG Mobile oynayacak bir vatandaş arıyorum. PUBG Mobile oynuyor musunuz?
Oynuyoruz.
Oynayalım mı?
Ama şu an oynamayalım abi ya. Şu an işimiz var.
Ay koçum benim.
Anladım kardeşim. Görüşürüz o zaman, kendine iyi bak.
Tugay Gök.
Merhaba. Oğlum ben zombiye mi benziyorum şuradan bakıldığında? Ya PUBG Mobile oynayacak diyorum ya. Beni görünce böyle kaçıyorsunuz. Ne oluyor be? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyidir, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyilik. PUBG Mobile oynuyor musun?
Hayır, oynuyorum.
Hayır o. <laughs> Nasıl döndün? Oynayalım mı peki?
Oynuyorum. Şu an mı?
Beni her vurduğunda 50 TL.
Ben oynamam.
Ömrümün yettiği kadar seni severim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim, sen?
Hamdolsun iyiyim, teşekkürler. PUBG oynuyor mu?
Oynamıyorum.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, ne oldu ya? Kurşun mu attılar, bomba mı attılar? Niye bir korktun ki?
Oğlum soyadın Gök mü?
Evet Gök.
Benim de Gök.
Yemin et. Akraba mı sandın?
Yemin ederim. Evet.
Nerelisin?
Sen nerelisin? Sen söyle ilk önce.
Soruya soruyla cevap ver. <laughs>
Evet tabii.
Adanalıyım. Sen?
Ben Vanlıyım.
Ha, Vanlı. PUBG Mobile oynuyor musun?
Eskiden oynuyordum.
Bir daha oyna. Beraber oynayalım ve her öldürdüğünde 100 TL kazanacağım. Video çekiyorum. Tamam, böyle bir içerik geldi aklıma. Oynamak istersen.
Tamam ama ben unutmuşum. Takip ediyorum seni. Hatta Instagram kullanıyorsan orada takipleşelim, konuşuruz biz oradan.
Valla oynayacaksın mı peki?
Ya oynarım ama dediğim gibi unutmuşum. Sen bana öğretirsin artık.
Öğretirim. Problem değil. Sen yeter ki oynayacaksın mı oynamayacaksın mı onu söyle.
Tamam. Tamam oyna.
Tamam bak sana istek atıyorum, söyle.
<laughs> Söyle, ben söyleyeyim ismimi, sen yaz.
Söyle. Söyle.
Alt tire.
Takipleştik mi?
Tamam.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Ben de öyle, görüşürüz.
Selamünaleyküm, merhaba.
Aleykümselam.
Yayında değilim. Bak yayında değilim. Sakin olun.
Lütfen.
Şimdi değerli arkadaşlar, ben burada gezen bir adam değilim, tamam mı? Bir tane video çekeceğim. PUBG Mobile oynayacak bir tane adam arıyorum ve beni her öldürdüğünde 100 TL para kazanacak.
Ben ölüyorum ya. Ben PUBG fazla
Ya önemli değil. Önemli değil. Oynuyor musun, oynamıyor musun?
Oynuyor abi. O da oynuyor. Benim abilerim de oynuyor. Ben de oynuyorum ama o kadar kötü.
Ha. Oynayabilir misin peki şimdi?
Şimdi abi internet çok ağır çekiyor.
İnternet çok ağır çekiyor.
Evet.
Wi-Fi'ye bağlıyız. Abi biz bence senin işinden korkmayalım.
Biraz ya.
Biz
Öyle kızlar. Valla memnun oldum.
Ben de.
Oynayamayacaksak kaçıyorum.
Tamam varım.
Bu yayıncıdır.
Selamünaleyküm. Yayıncı değilim. Yani yayıncıyım da yayında değilim. Salak bir diline öyle geç. Selamünaleyküm, merhaba.
Nereye bakıyorsun?
Efendim?
Nereye bakıyorsun?
Yanlış yere mi bakıyorum?
Evet.
Sana bakıyorum şu an. Sen buradasın.
Hayır, gözleri falan bende değil.
Gözlerim sende. Kamera burada.
Evet.
Tamam, kamera burada ama sen buradasın. 3 tane monitör var, sen buradasın. Sana tuhaf geldi değil mi?
Evet. Sen körmüşün gibi.
Memleket neresi? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çalışıyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
Bura nereye ya? Nerede çalışıyorsun?
Kuaförüm ben.
PUBG Mobile oynuyor musun?
Hayır.
Ya bu insanlar niye değişik böyle? Merhabalar. Geri zekalı merhaba dedim.
Evet diyoruz.
Selamünaleyküm.
Şarkı söyleyeceksin herhalde.
Yok vallahi
Ben sana ver. Tam ver neyse ver.
522
İsmim Diloş bu arada.
Dilara mı?
Aynen Diloş.
Nerede vs atalım, ne yapalım?
Odayı kuruyorum, istersen gel.
Evet başladık. 100 TL gitti.
Bir.
Vallahi 100 TL gitti. Oh be. Ya zaman zaman geçti. Kaç dakika? 15 dakikaymış bir de bu. 2. Sana biraz sanırım yakın oynayacağız. İyi, doğma süresi pek de. Ay body yedi. Aa çıktım yanlışlıkla. Oo.
Sakin ol bak, beni stres yapıyorsun bana.
3.
Sakin oynar mısın? Şu an çok stres oluyorum.
Oynayamam ben. İçerik üreticisiyim lütfen, bana ne? Ben içerik üreticisiyim. Benim heyecanlı olmam lazım. Artık ben senin niye para kazanmanı isteyeyim ki şu an?
Ama beni strese koyuyorsun.
Bana ne?
<laughs> Sakin, relax.
Relax olamam.
Hangisi?
Aha bir canım var.
Hayır, tavada yedim. Tavada yedim. Kaç oldu? Biraz sinirlendim şu an.
Kaç oldu ya?
Kaç oldu bilmiyorum.
4.
Kaç dakika var? Kaçta bitiyor bu ya?
12 dakika var.
Ay vurdum bir tane.
<clears throat> Çok pusarak oynuyorsun.
Pusarak oynayacağım, korkuyorum çünkü param gidiyor ya eğer öldüğümde. Al o zaman.
Bir dakika, benim jiroskopum kapalı, bir dakika.
Bekliyorum. Güzel, benim için daha iyi. Zaman geçiyor. Ama sen hiç tek yemiyorsun ya.
Ya beni strese koyuyorsun şu an. Oynayamıyorum.
Ben strese koymuyorum.
Koyuyorsun, stres alıyorum şu an burada.
İyi misin?
Sakin. Yok, oynayamıyorum ya. Çok stres oldum şu an.
Olma ya, niye stres oluyorsun ki?
Ama sakin oynamıyorsun sen. Sen beni strese koyuyorsun.
Ben sakin oynayamam çünkü bak. Canım benim, ben para kaybediyorum öldüğümde. Anlar mısın? Bak şu an kaybettim mesela.
500 oldu.
Evet. <laughs> 500 oldu. Çok masum sayıyor bir de ve bitti. 500 TL para kazandın canım benim. Hemen IBAN atar mısın?
Nasıl atayım? Nereden atacağım?
Buradan atıyorsun. Azardan yolla hemen.
Bu vs burada kalmadı bu arada. Normal bir vs daha atacağız.
Normal bir vs daha atacağız.
Hayır, ben bu vs'yi saymıyorum yani. Ama tava güzel attım. <laughs> Tavayı güzel attım diyorum.
Tavayı çok güzel attın. İzlersin. Ben de hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Ben normalde daha fazla fark atardım da sen WoW girelim dedin.
Ben videodayız diye sana o kadar öldüm bence.
Yok da.
<laughs>
Hayır, sen beni strese koyuyorsun ya, ben o yüzden şey oldum.
Konuşmadım bu arada. Bu konuşmamış halim. Geldi mi IBAN?
Atıyorum. Buradan yazmak da ne kadar zor. İBAN geldi mi? İsim soy isim yazıyorum.
Aa, IBAN'ını bende nokta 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 oluyor. Söyleyeceksin bana, söyle.
TR 62.
Tamam. 62.
62.
Gönderdim, bir kontrol eder misin?
Bakıyorum hemen. <laughs> İrem'le geldi mi? Onu benim IBAN'ıma yolla. <laughs> Ya Azar'dan Tugay Gök belki biliyorsundur, YouTuber. Normal vs atalım dedi. Her vuruşun için dedi 100 TL. İşte 5 defa vurdum.
5 defa vurabildim. Beceriksizlik yaptım de.
<laughs> 5 defa vurdum. Beceriksizlik yaptım. Yani isteseydim atardım da.
<laughs>
Bakma, çok stres oldum. Elinize sağlık <laughs> demek istiyorum.
İnsan bir like atın, abone olun falan. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İrem sana da teşekkür ederim. Çok güzel oynadın bu arada.
Rica Dilara.
Ha, İrem. Ha pardon, İrem İvan'la gönderdik ya. İrem diye kaldı.
Aynen.
Diloş'a, Dilara'ya da çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Ha.
Senin de eline sağlık. Videoya abone olun.
Videoya abone olun ama.
Hepinizi VS'ye bekliyoruz.
Kanala değil, videoya abone olun. Böyle videoların devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.